Horon, ya, horon tepiyorsunuz. Girsenize kol kola.
Kim horon tepiyor?
Ya ikiniz Ezgi sen.
Ya bu...
Hayır o da üçüncü.
Neremizde tutacağız onu?
Halay başı lan o. Ay evet halay başı sizin geldiğinizi, korsanların geldiğini oradan anlıyorlar.
Halay mı horon mu?
Şey horon başı.
Kolay.
Evet.
Horon başı.
Evet tutun eline. Şey Eren'deki ulan bir ses duyuyorum.
Zaten bu horon için yaratılmış.
Ben mi de?
Yoksa evet. Yoksa dürdane korsan olmasın bu deyip bakıyorsunuz. Gördüğünüz anda altınıza yapıyorsunuz. O kadar korkuyorsunuz. Evet. Üç, iki, bir.
Biz de kokudan anlıyoruz. Evet.
Gel.
Ulan bir ses duyuyorum, bu ses ne ses?
Yallah.
Dürdane sesi olmasın. Olabilir, çok ilginç. Bence biz de oynayalım.
Havuşak desene.
Ha uşak. Kara... Ve biz bir rekor kırıyoruz değil mi? Karadan, denizden uşağa gelmişiz.
Sizi alçaklar sizi!
Hey!
Bırakın ağları!
Ha biz balık tutuveriyoruz, size ne oluyor Seyir? Biz kendimiz alın terimizle tuttuk ya.
Asey mi? Atıyorum yelkeni.
Dur. Ne dedi?
Size ne oluyor Asey?
<laughs>
Aseyne.
Karadeniz'de Meksikalı zibidiler.